Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu haftanın konusu CTR nedir olacak? Bir iha pilotu CTR kavramını neden bilmesi gerekli? Bu videomuzda onu işleyeceğiz. Öncelikle kısaca CTR nedir diyelim. Havacılıkta CTR yani kontrol sahası bir havalimanı etrafında belirli bir irtifaya kadar uzanan kontrollü hava sahasını ifade eder. Bu bölge kalkış ve iniş yapan uçakların güvenliğini sağlamak amacıyla hava trafik kontrolü tarafından yönetilir. Peki iha pilotları için CTR neden önemli? Bizim mevzuatımızda havalimanlarının kontrol bölgesiyle ilgili iki tane madde ön plana çıkmakta. Bunun birincisi özel izne tabi, yani kırmızı bölge olarak adlandırdığımız bölgelerin başında havalimanlarının 9 kilometrelik yarıçapı geliyor. Yani bir havalimanı CTR'ı mevzuatımıza göre kırmızı bölge olarak adlandırılmakta. Bu bölgelerle ilgili de madde 17'de eğer diyor bir havalimanının etrafında bir iha uçuşu yapacaksanız bu uçuşu yapacak iha pilotunun aynı zamanda uçak, helikopter, planör veya ultralight lisanslarından herhangi birinden geçerli bir lisansa sahip olmasını da istiyor. Peki bizler uçuş yapacağımız zaman uçuş yaptığımız bölgenin bir havalimanının CTR'ı içinde olup olmadığına nasıl bakacağız? Bunun için size iki tane örnek göstereceğim. Bunlardan birincisi diyelim ki alışılmışın dışında bir kontrol şekli olsun. Gaziantep Havalimanı'nda uçuş yapmak istedik. Öncelikle bizim Gaziantep Havalimanı'nın ICAO kodunu öğrenmemiz gerekiyor. LTAJ olduğunu gördük. Sonrasında da yeni bir sekme açıp SkyVector dediğimiz web sitesine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra search kısmına LTAJ yazıp Enter'a tıklıyoruz ve Gaziantep Havalimanı'nın CTR'ını bu şekilde görmüş oluyoruz. Peki hocam bunun başka bir yolu yok mudur? Bu sefer İHA SGM Gov.tr'ye giriş yapıyoruz. Hızlıca hesabımıza giriş yaptıktan sonra işlemler seçeneğinden uçuş bölgeleri haritasına tıklıyoruz. Sonrasında Gaziantep'e baktığımız için harita üzerinde yine Gaziantep'i kontrol edelim. Şöyle yaklaştırdığımız zaman şurada gördüğümüz havalimanının yine 9 kilometrelik yarıçapı, yani havalimanı CTR'ı olduğu gibi kırmızı bölge olarak belirtilmiş. Bu haftanın konusu CTR'dı. Bu şekilde sizlere özetlemiş olduk. Videoyu beğendiyseniz takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Gelecek hafta tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.